Abi Türkiye'de İngilizce izler misin? Türkiye'de İngilizce. Türkiye'de İngilizce. <coughs> Şu galiba.
Peach.
Piçtir piç. Piç mi? Tabii piç. Ona et yok ki. Et yok et. Et yok et. Piç.
Tree.
Kim kırdı? Dri. Allah'a. Allah.
Fuse tea.
Arkadaşlar, Fusti. Fusti için P U B G oynayın.
Hello, how are you?
Fusti için P U B G mi oynayın? Ne alaka lan?
P U B G oynayın.
Hello, how are you?
Hello.
Hello.
Uh, how are you?
Okay.
Yes, I do.
Yes, I don't.
Can you open the door, please?
<laughs>
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız?